Evet sevgili çocuklar, Renkli Sınıf kanalımıza hoş geldiniz. Dördüncü sınıf Türkçe dersinde harf ve hece bilgisi konusunu işleyeceğiz. Dersimize başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Evet çocuklar, harf bilgisine şöyle bir giriş yapalım. Harf bilgisi neydi çocuklar? Konuşurken ağzımızdan çıkan seslerin her birine biz ne diyorduk? Harf diyorduk çocuklar. Harflerin belli bir sırayla dizilmesine ise alfabe, yani A, B, C, D diyebiliyoruz çocuklar. Şimdi alfabemizde kaç tane harfimiz vardı? Aferin size, alfabemizde yirmi dokuz harf vardı. Bu harflerin sekiz tanesi sesli, yirmi bir tanesi de sessiz harfti çocuklar. Şimdi hemen alfabemize bir göz atalım. Alfabemizde büyük ve küçük harflerimiz var. Gördüğünüz gibi harflerimizin başında da harflerimizin hangi sırada olduğunu belirleyen sayılar var. Ee, büyük harflerimizi üstte görüyorsunuz, küçük harflerimizi de altta görüyorsunuz. Hemen bu gördüğünüz yerde sekiz tane ünlü harfimizin olduğu bölüm var. Çocuklar, ünlü harflerimiz hangisiydi? A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü harfleriydi. Bunun dışında kalan harflerin tamamı da sessiz, yani ünsüz harflerdi. Şimdi çocuklar hemen bunu pekiştirecek küçük bir etkinlik yapalım. Alfabemizdeki hangi harfimiz hangi harften önce gelir, hangi harfimiz hangi harften sonra gelir, buna bakacağız. Bu bizim için neden önemliydi? Kelimelerin sözlükteki sıralamasını bulurken hangi harfin önce geldiğini, hangi harfin sonra geldiğini bilmeliydik. Şimdi J harfi verilmiş bize. Çocuklar şöyle bir kalem daha alalım. J harfinden önce gelen harfimiz hangisiydi? İ harfiydi çocuklar. J harfinden sonra gelen harfimiz ise K harfiydi. Çocuklar N harfi verilmiş. N harfinden önce gelen harfimiz M harfiydi. N harfinden sonra gelen harfimiz ise O harfiydi. Evet çocuklar, büyük harflerde en son olarak da bize T harfi veriliyor. T harfinden önce gelen harfimiz Ş harfiydi çocuklar. T harfinden sonra gelen harfimiz ise U harfiydi. Küçük harflerin olduğu etkinliğimize geçelim. O harfinden önce çocuklar N harfimiz geliyor. O harfinden sonra ise çocuklar Ö harfimiz geliyordu.
A harfinden önce gelen harfimiz var mı? Yoktu. Neden yoktu? Çünkü alfabemizin ilk harfi A harfidir. Öncesinde gelen harf yoktur ama A harfinden sonra B harfimiz geliyor. Z harfimize bakalım. Z harfinden önce Y harfimiz gelir. Fakat Z harfinden önce alfabemizdeki son harf olduğu için başka bir harf gelmez. Şimdi konumuzla ilgili etkinliklerimizi küçük küçük devam edebiliriz. Evet çocuklar. Şimdi bu etkinlikte bizden ne istiyor? Yukarıda verilen e, resimlerin kaç harfli olduğunu istiyor. Yukarıda bir ev resmi var çocuklar. Hemen şuraya yazalım. Ev resminde kaç tane harf vardır? bir, iki, iki tane harf var diyebiliriz. Evet, yukarıda bir traktör resmi verilmiş. Traktör kelimesinde çocuklar kaç tane harfimiz var? Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi harf var. Traktör kelimemiz de yedi harflidir diyebiliriz. Burada bir otobüs resmimiz var çocuklar. Otobüs resmindeki harf sayısına bakalım. Otobüs resminde de bir, iki, üç, dört, beş, altı harfimiz varmış. Aşağıya geçiyoruz. Arabamız var burada bir tane çocuklar. Araba kelimesindeki harf sayısını hemen bulalım. Çocuklar araba kelimemizde de bir, iki, üç, dört, beş harfimiz bulunuyor. Roketimiz var burada bir tane çocuklar. Roket kelimesinde bir, iki, üç, dört, beş harfimiz bulunuyor yine. Ve son örneğimizde burada bir saatimiz var. Saat kelimesinde de bir, iki, üç, dört harfimiz var çocuklar. Şimdi çocuklar az önce biz ünlü ve ünsüz harflerle ilgili bilgilendirme yapmıştık. Burada bir etkinliğimiz var. Boş bırakılan harfler var. Tablodaki eksik bırakılan yerleri sesli yani ünlü harflerle tamamlamamızı istiyor. Bu kelime ne olabilir çocuklar? Bu kelime bisiklet olabilir. Bisiklet kelimesinde boş bırakılan yere gelen ünlü harfleri yazalım. İ, İ ve E harfleri gelir. Böylece kelimemiz bisiklet olmuş olur. Yandaki örneğimize bakıyoruz. Bu kelimemiz ne olabilir? Bu kelimemizde baharat olabilir çocuklar. Hemen hangi ünlü harflerin geleceğini yazalım. Böylece baharat kelimemizi de oluşturduk. Burada bir kelimemiz daha var. Eksik bırakılan sesli harflerimiz var. Bunları yerleştirelim. Bu kelimemiz cumhuriyet olabilir çocuklar. Cumhuriyet kelimesindeki boş bırakılan yerlere gelmesi gereken ünlü harflerimizi yazdık ve cumhuriyet kelimemizi bulduk. Hemen cumhuriyetle beraber hayatımıza giren kavramlardan bir tanesi medeniyet kavramı. Medeniyet kavramındaki eksik harflerimizi de yazarak medeniyet kelimemizi oluşturalım. En altta Boş bırakılan yerlere ne yazabiliriz çocuklar? Buradan bir kıvılcım kelimesini türetebiliriz. Kıvılcım kelimesindeki ünlü harfleri yazarak kıvılcım kelimemizi oluştururuz. Bu etkinlikteki son örneğimiz çocuklar. K, L, B, L, K harfleri verilmiş. Araya hangi sesli harfleri koyup bir kelime oluşturabiliriz? Buradan bir kalabalık kelimesini oluşturabiliriz. Hemen harflerimizi yerleştirelim ve böylece kalabalık kelimemizi de oluşturarak bu etkinliğimizi de bitirelim çocuklar. Evet çocuklar, sıradaki etkinliğimizde bizden şunu istiyor. Önce kalemlerimizi şöyle bir alalım. Evet, verilen kelimelerdeki sesli harf sayısını soldaki kutucuğa, sessiz harf sayısını ise sağdaki kutucuğa yazmamızı istemiş. Hemen sesli harflerimizi saymaya başlayalım. A harfimiz var, bir tane daha var ve bir tane daha A harfi var. Üç tane sesli harfimiz varmış çocuklar. Sessiz harflerimize bakalım. S, K, L, N, M, K olmak üzere bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de sessiz harfimiz varmış. Yandaki örneğimize bakalım. Yine sesli harflerimizi sayacağız. A, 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 A. Bütün sesli harflerimiz A harfinden oluşuyor. bir, iki, üç, dört taneymiş. Hemen ilgili kutucuğa yazdık. Sessiz harflerimize bakalım. bir, iki, üç, dört, beş tane de sessiz harfimiz varmış çocuklar. Aşağıdaki örneklere bakalım. Rengarenk kelimesini görüyoruz burada. Rengarenk kelimesindeki sesli harflerin altını çizelim. bir, iki, üç tane sesli harfimiz var. Ve yine rengarenk kelimemizdeki sessiz harflerimizi çizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sessiz harfimiz var çocuklar. Bu etkinliğin son örneği teleferik kelimesi. Teleferik kelimesindeki sesli harflerin altını çiziyoruz ve sayıyoruz. bir, iki, üç, dört tane sesli harfimiz var çocuklar. Hemen kutucuğumuza yazdık. Ve teleferik kelimesindeki sesli harflerimizi de yine altını çizelim. Kaç tane olduğuna bakalım. bir, iki, üç, dört, beş tane sessiz harfimizin olduğunu gördük. Evet çocuklar. Sıradaki etkinliğimizde alfabetik sıralama kavramını görüyoruz. Alfabetik sıralama neymiş? Önce bir ona bakalım. Harflerin alfabedeki sıralarına göre sıralanmasına alfabetik sıralama veya sözlük sıralaması diyoruz çocuklar. Kelimeleri sözlükte bulmak için harflerin alfabetik sıralamasını mutlaka ve mutlaka bilmeliyiz. Şimdi çocuklar aşağıda verilen kelimeleri sözlük yani alfabe sırasına göre yazalım.
Hemen bakıyoruz. Renkli, sınıf, bizim, ortam kelimeleri verilmiş. Hemen ilk harflerine bakacağız. İlk harflerinde R, S, B ve O harflerinin olduğunu görüyoruz. B harfleri bunların hepsinden önce geldiği için bizim kelimesi birinci sırada yer alır. Daha sonrasında ise R, S, O harflerine bakacağız çocuklar. R harfi hepsinden önce geldiği için renkli kelimesi ikinci sırada olur. Sınıf kelime çok pardon O kelimesi hepsinden önce geldiği için ortam kelimesi ikinci sırada olur. Daha sonrasında renkli kelimesi üçüncü sırada olur. Son olarak da sınıf kelimesi dördüncü sırada olur çocuklar. Aşağıdaki örneğimize bakalım. İlk harflerine bakıyoruz. Karış, kasıt, kaşık ve katık kelimeleri var. İlk harflerinin aynı olduğunu gördük. İkinci harflerine bakacağız çocuklar. İkinci harflerinin de aynı olduğunu görüyoruz. Üçüncü harflerine baktığımızda ise üçüncü harflerde artık harflerin değiştiğini görüyoruz çocuklar. R, S, Ş, T harflerinin hangisinin önce geldiğine bakacağız çocuklar. Çocuklar R harfi bunların içerisinde en önce gelen harftir. Bu yüzden karış kelimesi birinci sırada yer alır. Daha sonrasında S harfi gelir. Bu yüzden kasıt kelimesi ikinci sırada yer alır. Ş harfi de T harfinden önce geldiği için kaşık kelimesini üçüncü sıraya, katık kelimesini de dördüncü sıraya yazarız çocuklar. Bu etkinliğin son örneğine bakalım. Yine ilk harflerinin kurak, kuram, kural, kura kelimelerinde aynı olduğunu görüyoruz. İkinci harflerindeki U harflerinin de yine aynı olduğunu görüyoruz. Üçüncü harflere baktığımızda yine R harflerinin ortak olduğunu görüyoruz. Dördüncü harflere baktığımızda da A harflerinin ortak olduğunu görüyoruz. Fakat burada dördüncü sıradaki cümlemizde başka bir harf kalmadığı için sözlük sıralamasında ilk sırada yer alır. Bu yüzden kura kelimesi ilk sırada yer alır diye işaretleyebiliriz. Kural, kuram, kuram kelimeleri içerisindeki K, M ve L harflerine bakacağız çocuklar. K harfi M ve L harfinden önce geldiği için kuram kelimesi ikinci sırada yer alır. L harfi M harfinden önce geldiği için kural kelimesi üçüncü sırada, kuram kelimesi de dördüncü sırada yer alır sevgili çocuklar. Bir sonraki etkinliğimizde artık biz hece bilgisine geçebiliriz çocuklar. Hece bilgisinde karşımıza bir kavram çıkıyor. O kavram da nedir? Hecedir çocuklar. Şuradan kalemimizi değiştirelim. Evet, ağzın bir hareketiyle ses veya ses birliğine biz ne diyoruz çocuklar? Hece diyoruz. Yani ağzımızın bir hareketiyle Oluşan ses birliği veya sese biz hece diyebiliyoruz. Bir kelimede ne kadar sesli harf varsa çocuklar, bakın burası çok önemli. Bir kelimede ne kadar sesli harf varsa o kadar hece vardır diyoruz çocuklar. Örnek vermiş burada kalem kelimesi. Kalem kelimesinde A ve E sesli harfleri var çocuklar. A ve E sesli harfleri olduğu için e, kalem kelimesine biz iki heceli diyebiliriz. Ve kalem kelimesi K, lem olarak heceleyebiliriz. Aşağıdaki etkinliğimize bakalım. Göz, gözlük, gözlükçü kelimeleri verilmiş. Göz kelimesinin hecelenişi, göz kelimesinde tek sesli harf olduğu için göz kelimesi tek heceli, üç harfli bir kelimedir. O yüzden hece sayısına biz bir diyebiliriz. Gözlük kelimesine bakalım. Gözlük kelimesini biz iki tane sesli harf olduğunu görüyoruz. Gözlük olarak heceleyebiliriz. Gözlük kelimesinin de hece sayısının iki olduğunu görürüz sevgili çocuklar. Son örneğimizde gözlükçü kelimesi var. Gözlükçü kelimesinde bir, iki, üç tane sesli harf olduğunu görüyoruz. Gözlükçü kelimesinde biz göz, lük, çü olarak heceleyebiliriz. Buradaki hece sayımız da üçtür sevgili çocuklar. Şimdi çocuklar, heceyi öğrendikten sonra hece ile ilgili bizim bilmemiz gereken iki tane kavram var. Bunlar açık hece ve kapalı hece. Hemen bakalım ne olduğuna. Çocuklar, Türkçe'de sonunda sesli harf bulunan hecelere açık hece denir. Mesela e, bunu nasıl anlayacağız biz? Cümlenin sonu eğer A, E, I, İ, O, Ö, U ve Ü. Bu harflerden herhangi birisiyle bitiyorsa biz böyle olan hecelere açık hece diyeceğiz. Ama bunun dışında sessiz harfle biten bir kelime ise biz buna kapalı hece diyeceğiz. Hemen örneklerimize bakalım çocuklar. Şimdi arabalar örneği verilmiş. Arabaları hecelerine ayırmış. A, ra, ba, lar şeklinde hecelemiş. Hece sayısına bakalım. bir, iki, üç, dört tane hece oluşmuş. Ve açık hecelerinin hangisi olduğuna bakalım. Sesli harfle bittiği için A, ra, ba hecelerinin açık hece olduğunu görüyoruz. Sessiz harfle bittiği için de lar hecesini kapalı hece olarak görüyoruz. Evet çocuklar, şimdi enginar kelimesine bakalım. Enginarı da biz heceleyelim. En, gi, nar olarak heceleriz çocuklar. Kaç hecemiz var? bir, iki, üç tane hecemiz varmış. Şöyle parantez içinde de üç yazalım. Enginar kelimesinin açık hecelerine bakalım. Sadece gi hecesinin olduğunu görüyoruz. Çünkü bir tek o sesli harfle bitmiş. Onun dışında en ve nar hecelerinin kapalı hece olduğunu görüyoruz. Çünkü en ve nar heceleri sessiz harfle bitmiş. Kalabalık kelimesine bakalım çocuklar. Kalabalık kelimesini önce hecelerine ayıralım. Kalabalık olarak heceleriz. Kalabalık hecesi e, kelimesi dört heceden oluşmuştur çocuklar. Şöyle parantez içinde de yazalım. Açık hecelerine bakalım çocuklar. K, La ve Ba hecelerinin açık hece olduğunu bir görüyoruz. Çünkü hepsi sesli harfle bitmiştir. Ancak lık hecesinin sessiz harfle bittiği için kapalı hece olduğunu söyleyebiliriz. Hafta kelimesi çocuklar. Hafta kelimesini biz hafta olarak heceleyebiliriz. İki heceli bir kelimeymiş. Hafta kelimesinin açık hecelerine baktığımızda ta hecesinin sesli harfle bittiği için açık heceli olduğunu söyleyebiliriz. Haf hecesini de kapalı hece olarak yazarız. Bu etkinliğin son örneği kilit kelimesiymiş çocuklar. Kilit kelimesini hecelerine kilit olarak ayırabiliriz. Yine iki heceliymiş çocuklar. Kilit kelimesindeki açık hecelerimiz ki hecesi, kapalı hecemiz ise lit hecesi olur diyoruz. Bir sonraki etkinliğimize bakalım çocuklar. Bir sonraki etkinliğimizde bizden ne istiyor? Bir sonraki etkinliğimizde bizden haftanın günlerini hecelememizi istiyor. Hemen yapalım. Çocuklar, haftanın ilk günü hangisiydi? Pazartesiydi. Pazartesiyle başlayalım o zaman. Evet çocuklar, pazartesi kelimesini hecelerken pa, zar, te, si. Çocuklar, pazartesi kelimesi bu şekilde har, e, hecelerine ayrılır. Burada da pa, te, si kelimelerinin hecelerinin açık hece olduğunu görüyoruz. Evet, salıyı heceleyelim çocuklar. Sa, lı, salıdaki iki hecenin de açık hece olduğunu görüyoruz. Çünkü ünlü harfle bitmiş. Çarşamba kelimesine bakalım çocuklar. Çarşamba kelimesi çar, şam, ba olarak hecelenir. Buradaki tek hece, açık hece ba hecesi. Perşembe gününe bakalım. Perşembe kelimesini heceleyelim. Perşembe kelimesindeki tek açık hecemiz de B hecesi oluyor çocuklar. Perşembeden sonra gelen günümüz Cuma'dır. Cuma gününü hecelediğimizde cu ve ma hecelerinin açık hece olduğunu görürüz. Cuma'dan sonra cu, mar, T, S günü gelir çocuklar. Burada da cu, T ve S hecelerinin açık hece olduğunu görüyoruz. Haftamızın son günü de çocuklar hangisidir? Pazar günüdür. Pazar gününde de pa hecesinin açık hece olduğunu görüyoruz. Evet çocuklar, şimdi önemli bir bilginin verildiği bir etkinliğimiz daha var. Buradaki bilgi bizim için neden önemli? Şu yüzden önemli. Aşağıda verilen kelimeleri örnekteki gibi iki farklı şekilde hecelere bölerek satır sonuna yazalım demiş. Önce kalemlik kelimesini kalemlik olarak ayırmış. Çünkü yazılarımızda satır sonuna gelince bazen kelimelerimiz sığmıyor. Bu kelimeleri hecelerine ayırarak yazmamız gerekiyor. Birinci ihtimal kalemlik olarak yazabiliriz. Ya da yerimiz biraz daha fazlaysa kalemlik olarak yazabiliriz. Şimdi baş öğretmen kelimesi var çocuklar. Baş öğretmen kelimesi birleşik bir kelimedir. Bunu hecelerken sakın baş öğretmen olarak hecelemeyin. Çünkü baş öğretmen kelimesi birleşik bir kelime olduğu için ba, şö, ret, men olarak hecelenir veya baş, ö, öğretmen olarak hecelenir çocuklar. Evet, dondurma kelimesine bakalım. Çocuklar, dondurma kelimesi don, dur, ma şeklinde yazılabilir veya don, dur, ma şeklinde yazılmalıdır. İlk öğretim kelimesinde de baş öğretmende olduğu gibi birleşik bir kelime olduğu için hecelerken dikkat etmeliyiz. İlk öğretim kelimesi il, kö, retim olarak ayrılmalı veya ilk öğretim olarak ayırabiliriz. Evet çocuklar, bileşik kelimelerle ilgili ilerleyen konularımızda e, detaylı olarak bilgi vereceğiz. Sadece böyle bir örnekle giriş yapmış olalım. Çünkü yazılarımızda bu kelimeleri biz kullanıyoruz. Kullanırken doğru ayırmaya dikkat edelim.
Evet çocuklar, aşağıda verilen heceler var bu etkinliğimizde. Bizden bu verilen hecelerle anlamlı bir cümle oluşmamızı, oluşturmamızı istiyor. Şimdi ta, ri, çi, ç, Türk, A heceleri verilmiş. Biz bundan anlamlı bir kelime oluşturacağız. Ee, bu bir çiçek ismiymiş çocuklar. Bu çiçeğin ismi nedir? Atatürk çiçeğidir çocuklar. Hemen yazalım. Atatürk çiçeği. Böylece ilk etkinliğimizi yaptık. İkinci etkinliğimizde bir yemek ismi var çocuklar. Bu yemeğimiz ne olabilir? Hepinizin çok sevdiğini düşünüyorum. Ben de çok severim. Buradaki yemeğimiz yaprak sarmasıdır çocuklar. Hemen bunu da yazalım. Yaprak sarması şeklinde. Üçüncü etkinliğimize bakıyoruz. Burada bir hayvan ismi hecelenmiş. Bu hayvan ismi yine benim çok sevdiğim bir hayvan. Sizin de çok sevdiğinizi düşünüyorum. Nedir bunun adı çocuklar? Uğur böceğidir çocuklar. Hemen bunu da yazalım. Uğur böceği şeklinde. Ve bu etkinliğin son örneği de bir şehir ismiymiş çocuklar. Bu şehrimiz hangi şehirdir? Bu şehrimiz tabii ki Kahramanmaraş'tır çocuklar. Kahramanmaraş kelimesini de hemen şöyle yazalım. Evet. Çocuklar, bir sonraki etkinliğimize bakalım. Bir sonraki etkinliğimiz yine çok eğlenceli bir etkinlik. Buradaki etkinliğimiz ne? Bize burada hece sayıları verilmiş ve verilen bu hecelerle insan ismi, hayvan ismi, bitki ismi, eşya ismi ve şehir ismi bulmamızı istemiş çocuklar. Bir heceli insan ismi olarak Can ismiyle başlamış. Bir heceli hayvan ismi ne olabilir? Fil olabilir çocuklar. Tek heceli bir hayvan ismidir. Bitki ismi, ismi istiyor bizden. Çocuklar, bir heceli bitki ismi gül olabilir. Tabii farklı isimler de var. Bunu siz yazabilirsiniz. Eşya ismi yine tek heceli cam olabilir. Şehir ismini de zaten kendisi vermiş. Van da yine tek heceli bir şehir ismidir. Şimdi iki hecelilere geldik çocuklar. İki heceli bir insan ismi istiyor. Öğretmenimizin ismini yazalım. S, F çocuklar iki hecelidir. Hayvan ismini kedi olarak vermiş. Biz ayırmayalım, ayırdık ama bir sonrakini ayırmayız. Ee, bitki ismine bakalım. O çok sevdiğimiz bir şey yazalım. Kivi çocuklar, kivi iki hecelidir. Eş, eşya ismine bakalım. Çatal çocuklar, çatal iki heceli bir eşyadır. Şehir çocuklar, Hatay şehri İki heceli bir şehrimizdir. Üç hecelilere geçtik. Üç heceli isim Atakan olabilir çocuklar. Üç heceli hayvan ismi leopar olabilir çocuklar. Benim aklıma bu geldi. Bitki ismi ıspanakmış. Eş, eşya ismi olarak biz buraya üç heceli ne yazabiliriz? Şöyle bir düşünelim. Üç heceli eşya ismi kalemlik çocuklar. Kalemlik. Kalemlik. Kalemlik üç heceli eşya ismidir. Şehir ismi de çocuklar ülkemizin başkenti olan Ankara'yı yazabiliriz. Son etkinliğimiz dört heceli kelimeler. Dört heceli isim Şerafettin ismini yazabiliriz çocuklar. Evet. Hayvan ismi olarak ne yazabiliriz? Kaplumbağayı yazabiliriz çocuklar. Kaplumbağa dört hecelidir. Bitki ismi olarak kasımpatını yazabiliriz çocuklar. Kasımpatı dört heceli bir çiçektir. Evet, eşya ismi dört heceli olarak televizyon kelimesi verilmiş. Şehir ismi olarak da dört heceli Eskişehir'i yazabiliriz sevgili çocuklar. Böylece bu etkinliğimizi de bitirmiş olduk. Geldik bu konumuzun son etkinliğine çocuklar. Son etkinliğimizde aşağıdaki atasözlerinde boş bırakılan yerlere uygun heceleri yazmamızı istiyor. Bu atasözümüz hangisi olabilir? Önce onu e, tahmin edeceğiz. Ü harfiyle başlayan bir atasözü. Kelimelerin devamına baktığımız zaman üzüm, üzüme, baka, baka kararır. Atasözümüzün olduğunu görüyoruz. Hemen ikinci atasözümüzü tahmin etmeye çalışalım. İkinci atasözümüzde çocuklar ateş olmayan yerden duman çıkmaz atasözü. Hemen boş heceleri yazalım. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Evet çocuklar. Üçüncü atasözümüzü tahmin edelim. Hmm. Bu atasözümüz damlaya damlaya göl olur çocuklar. Hemen boş bırakılan heceleri yazalım. Damlaya damlaya göl olur.
Evet çocuklar, bir sonraki atasözümüzde bir elin nesi var, iki elin sesi var atasözü olduğunu görüyoruz. Hemen boş hecelerini yazalım. Bir elin nesi var, iki elin sesi var çocuklar. Evet, son olarak verilen atasözümüzün hangisi olduğuna bakalım. Bu atasözümüz ava giden avlanır atasözüdür çocuklar. Ava giden avlanır atasözümüzde de boş bırakılan hecelerimizi yazalım. Evet çocuklar, böylece dördüncü sınıf harf ve hece bilgisi konumuzu burada bitiriyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.